Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin sekiz model Honda C R V. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarından orijinal C D radyo ayırdıktan sonra oluşan boşları kaplayan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, aracın kontrol tuşları, direksiyon kontrol tuşlarının beş fonksiyonun beşi de sistemde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog eşli bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş el ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin sekiz model Honda C R V dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. İlgili ikona dokunduğumuz zaman Apple telefonumuz kablosuz CarPlay olarak karşımızda, Android telefonlardaki Android Auto'da kablosuz çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da Screen Mirroring kısmını ilgili uygulama kablosuz gerçekleştiriyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı, böyle radyo ikonuna bulalım. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyonu hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Buradaki direksiyon kumanda kontrolünü gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri sorunsuz çalışıyor. Mod tuşu da kaynaklar arası geçiş tuşu olarak çalışmış oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarı, cihazın üzerindeki mikrofonla telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. U S B konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız. Bu şekilde. Ya da ilgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza erişim sağlamış olacağız. Bu şekilde. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi Q L E D ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarından bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya da akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Üç türlü navigasyon var cihazda. Birinci tür navigasyon G P S üzerinden çalışan offline navigasyon, ilgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşım yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden bu hesap oluşturulması gerekiyor. Bu hesaba internet paylaştıktan sonra Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak. Apple'ın kendi haritası burada gece ve gündüz modları da sorunsuz çalışır. Google Maps, Yandex gibi uygulamaların tamamı Apple CarPlay ve Android Auto modundayken de kullanılmış olacak. Android işletim sistemli ürün Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşım yapıldıktan sonra YouTube ve benzeri birçok içeriğe de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? T S on platformu bu işin en stabili. Cortex'in A elli beş ve A yetmiş beş işlemci gruplarını kullanıyor. iki gigahertz hızında RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var ürünümüzün. T S onun en büyük avantajı bir server üzerinden sistem iyileştirme yazılımlarını alabilme yeteneğine sahip bir akıllı telefon gibi düşünebilirsiniz bu durumu. Aracımız iki bin sekiz model Honda C R V dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.